Kendisiyle ilgili, kendisiyle ilgili bir konu olduğunda abartıları makul gören, tariflerdeki mecazın, mecaz-ı mürselinin dibine dibine vuran ama hakikatlerin anlatılmasını birer gaz, ambiyane tabirle, modernite tabiriyle birer motive, hakikat tabiriyle ise ilham ve teşvik, ebed müddet hedef görenlerin ve görülmesinin garipsenmesini ön plana koyar. Öyleyse şu kısacık hayat içerisinde ona buna çelme takmak, şuna buna laf ötelemek, herkese sürekli demoralize etmek adına bir virüs gibi insanların şeytana ve nefse karşı gösterdikleri virüs programının anti tezini oluşturmaya çalışan, bizatihi kendisi varlığıyla bir virüs gibi davrananlardan olmamak lazım. Varsa bir kabiliyetin, varsa bir yeteneğin, on iki yaşında ben buraları fethedeceğim, buraların fatihi olacağım dediği zaman küçük ikinci Mehmet'e biiznillah yaparsın diyecek. Akşemseddin soluklu yiğit erler ve erenler, gönül insanı, gönül eri, ufku ve vizyonu geniş, bugünkü ifadeyle insanlardan olmaya çalışmak lazım. Hiçbir şey olamıyorsan, bilgisayarlarda bilirsiniz, az çok kullanıyorsanız, Truva atı diye bir virüs var. Bilgisayarı çökertir. Eskilerde antivirüs programlarına ulaşmak zordu. Çökertip çökertip dururdu. Mail alırsınız. Aldığınız maili kullanırken tak, Truva atı. Bilgisayar çöktü. Bir siteye girersiniz. Tak, Truva atı, kimlik çalındı falan. Ey Allah'ın kendilerine verdiği imkan sadece bir nimet değil, aynı zamanda imtihan olduğu halde bunun farkına varmayanlar, antivirüs programı olun. Kendinizi de muhataplarınızın da kalplerini meşgul etmeye çalışan şeytana ve nefsin ve şeytanlaşmış insanların vesveselerine karşı çözüm olun. Olamıyor musunuz?
Truva atı virüsü olmayın. Olacaksanız bizim atalarımızın zalimin zulmüne karşı sürdükleri o yiğit atlardan ya da en azından çocukların eğlenceleri olup onları motive edecek küçük taycıklardan olmaya çalışın. Karşındakini yıkmakla sen daim kalmazsın. Karşıdaki yıkılınca bir gün sen de yıkılacaksın. Öyleyse gücün yettiği kadar imara çalış. Peygamber-i İzam'ın ahlakından bahsedersek, iman ile ruhları diriltmeye, ahlak ile yaşamı diriltmeye hep çalışmış. Surları görünce ben bunları hatırladım, bunları hatırlarım. Var git sen daha güzelini hatırla, daha güzelini anla inşallah. Son bir hatırıma gelen Hudeybiye Anlaşması'ndan bir sene sonra Umretül Kaza'ya geliyor Peygamber Aleyhisselam. Hicretin yedinci yılında. Anlaşmaya göre üç günlük bir Mekke'de bulunma imkanı söz konusu. Bu üç günün sonunda ayrılması gerekiyor. Peygamber söz, sadakat peygamberi. Üç gün ibadetlerini yapıyorlar. Tam ayrılacakları gün amcası Abbas, ki aralarında üç yaş falan var, diyor ki sana diyor baldızım Meymune'yi zevci olarak öneririm diyor. Peygamber Aleyhisselam da bunu tasvip ediyor. Ve kendilerinin evliliği söz konusu olacak. Peygamberimiz de Mekke'de yapmak istiyor. Böylece bir sene önce anlaşma yaptığı Kureyşlerle bir yemek, evlilik yemeği falan verildiğinde biraz daha ortam sıcak olur. İnsanlar kaynaşır. Düşmanlıklar yok olmaya başlar falan diye. Ama gel gör ki müşrikler kibirde zirvede ya, kibir abidesi kendilerince. Bunu kabul etmiyorlar. Nasıl ki Hudeybiye'ye gelmiş dört yüz seksen küsür kilometre boyunca sonra geri gelmesini istiyorsa, hakeza aynı şekilde e, bir sene sonra gelin diye geri gönderdikleri gibi orada diyorlar ki hayır, burada bulunamazsın diye, evlilik için bile olsa. Ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu zirvede bir Resul olan, sünnet sünnet diye bahsettiğimiz ama sünnetine rahmet okuttuğumuz, çok uzak kaldığımız Peygamberimiz tamam diyor. iki bin küsur kişiyle beraber bu güzel bir sevinç ortamını surmasına çalışmasına rağmen geri çevrilmesine tamam diyor. Ve ondan sonra harem sınırının dışında Serif bölgesi deriz. Umre'ye hacca gideniniz varsa Medine Mekke arasında otoban içerisinde Mekke'ye girişe doğru sağ tarafta Serif bölgesinde benzin istasyonlarını geçtikten sonra kabri vardır Meymune binti Haris annemizin. Resulullah Aleyhisselam en son evlendiği eşi. E, Meymune annemizin eşi vefat etmişti. Duldu vesaire.
Şimdi sabah namazdan sonra antrenman yaptım. Fitness, bodybuilding ne derseniz deyin. Peşinden bir olimpik havuz, şu bu falan filan. Sonrasında da böyle bir yürüyüş. Büyük ideallerin küçük insanlarıyız ama hedeflerimizden vazgeçmeyeceğiz. Niye söylüyorum? Size teşvik olsun diye. Ondan sonra saat dokuza doğru işiniz bitiyor. Saat sekiz buçuk dokuzdan sonra işinize gücünüze. Sonra evlilikleri orada oluyor ve Hazreti Meymune annemiz vefat hastalığını hissedince diyor ki beni Mekke'den çıkarın, o zaman Mekke'de. Neden diyorlar? Ben diyor Resulullah Aleyhisselam'la e, Serif bölgesindeyken nikahlandım. O yüzden diyor vefat edildiğim zaman, ettiğim zaman da oraya defnedilmeyi isterim diyor. Bunu niye anlattım? Biraz önce arz ettiğim yapıcı ol, barışçı, hoşgörülü, saygılı, sevgili olamıyorsan o zaman bari yıkıcı ol diyor. Daha fazla başınızı ağrıtmadan nice fetihler gerçekleşsin diye size Allah'a emanet ediyorum.